Geçtiğimiz günlerde dernek binanızı açtınız. Biz derneğinizi biliyoruz ama bilmeyenler için Lotus hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii. Lotus Kadın Dayanışma ve Yaşam Derneği 2017 yılında kuruldu. Kocaeli merkezli olarak o zamandan beri çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle yerelde eşitlikçi bir dönüşüm yaratmayı hedefliyor Lotus Kadın Derneği. Bunu da toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayarak, kadına yönelik şiddeti sonlandıracak çalışmaları destekleyerek ve mümkünse evet artık sonlandığını görmeyi hedefleyerek çalışmalarını yürütüyor. Bu anlamda politikalar üretmek, aslında yerel yönetimlerle özellikle işbirlikleri yapmak. Çünkü biliyoruz ki yerel yönetimin çalışmalarının sivil toplum desteğine ihtiyacı var. Bu anlamda bu desteği sağlamak, her zaman işbirliğinde olmayı önümüze hedef olarak koyuyoruz. Bununla birlikte içerikler üretmek, eğitim programları üretmek üzerine çalışıyoruz. Özellikle gençlerle çalışmalar yürütüyoruz. Geçtiğimiz yıl 450'den fazla genç kadınla atölyeler düzenledik. Özellikle şiddete karşı güçlenmeyi hedefleyen çalışmalar. Bunları devam ettirmeyi hedefliyoruz. Bununla birlikte kadınlarla aslında önemli bir iletişim ağı ve dayanışma ağı kuruyoruz. Buna çok ihtiyaç var. Kocaeli'de Lotus Kadın görünür bir dernek. Bu nedenle çokça başvuru alıyor. Gerektiğinde şiddet başvurusu alıyor, yardım başvurusu alıyor. Kadınların çünkü başvurabileceği başka mekanizmalar yok. Bunlardan da bahsedeceğim tekrar çünkü bununla ilgili de çalışmalarımız var.
Hı hı. Bugüne kadar hayata geçirdiğiniz projeler nelerdir?
Biz ilk yola çıktığımızda yine gençlerle çalışarak başlamıştık. Özellikle flört şiddetine yönelik ciddi ihtiyaç olduğunu görmüştük. Bununla ilgili Şiddetim Olma Sevgilim Ol kampanyasını şehirde hayata geçirdik ve aslında evlilik öncesinde de özellikle gençlerin hayatında ciddi anlamda şiddetin olduğu ve bunu çok yaşamadıklarını görmüştük. Bununla ilgili görünürlük faaliyetleri yürüttük. Şimdi de bununla ilgili eğitim çalışması yürütüyoruz. Dediğim gibi 450'den fazla gence ulaştık geçtiğimiz yıl. Bu çalışmamızı Eskişehir'e de uzattık. Artık Kocaeli'yi de aşan çalışmalar yapıyoruz. Bununla birlikte pek çok eğitim faaliyetini yürütüyoruz. Özellikle toplumsal cinsiyet eşitliği nedir, kadın hakları nedir? Hem kişilere yönelik, kadınlara yönelik hem kurumlara yönelik faaliyetler yürütüyoruz. Yani bu eğitimlerimizi ulaştırmaya çalışıyoruz.
Ve dediğiniz gibi yeni yerimizi açtık. Artık destekler alıyoruz. Uluslararası kuruluşlardan da destekler alıyoruz. Çünkü aslında önümüze koyduğumuz hedef büyük bir toplumsal dönüşümü gerektiriyor. Bu da sadece bizim altından kalkabileceğimiz bir iş değil. O yüzden işbirlikleri yapmayı çok önemsiyoruz. Hem yerel yönetimlerle hem uluslararası kuruluşlarla. Onlardan aldığımız destekle yeni bir yer açtık. Artık çok daha geniş bir yerimiz var İzmit merkezde. Pek çok kadının rahatlıkla ulaşabileceği bir yer. Çok önemsiyoruz. Burayı da aslında bir danışma merkezi olarak kullanmayı hedefliyoruz. Bunun için de desteğe ihtiyacımız var ama biz elimizden gelen tüm çalışmaları başlattık. Artık kadınların daha merkezi olarak ulaşabilecekleri, bir araya gelebilecekleri, kentteki politikalarla ilgili söz sahibi olabilecekleri bir yere dönüştürmeyi umut ediyoruz.